Alal usul kar vardı. Ben de dedim ki Ekin'e gideyim de bir bakayım dedim.
He.
Sen karda ekine mi bakılır ya?
Üç Kalktıydı bahar günü deyince bakardı.
Alazgar, Alazgar.
Sonra bir, bizim halanın da bir sarı köpeği vardı. Onu da yanıma aldım.
He, onu yanına aldın destekçi.
Seke seke gidiyor.
Ha.
Tarlaya vardım sağa girdim sola girdim.
Baktın ekine.
İki şey çıktı. Sarı sarı
Ha, yavrusuymuş mu?
köpek belledim.
Yavru muymuş?
Şöyle şöyle iki tane canavarmış. Ben hiç bileyim canavar dedim. Ama hadi gel gel dedim, çığırdım.
Ha.
Köpek kokuyu alınca koyun yolunu buldu.
Yaran senden giden köpek.
He! İki daha üç daha çıktı.
Ama
Ha.
Aman dedim bu neyin nesi dedim. Şöyle düzülüyorlar. Aman bu canavar dedim. Tarlanın içine şöyle yattım ya yılan gibi sürünüyor. Kendimi göstermiyor.
O zaten kokun aldı.
Canavar da satın şöyle beşi de düzüldü. Hiç gelip de hav demediler.
Ha.
kaçtın mı oradan ya?
Kaçmadım böyle elimi sallayaraktan girip köyün yolunu tuttum.
Hadi orada parçalasaydınız.
Kaça kaça geldim.
Ay.
Öyle o hadiseyi bilmiyor musun?
Geleydi astabınla yutardı astabınla.
Ha, o hadiseyi bilmiyor musun sen öyle?
Beş tane o canavar seni bu.
O hadiseyi duymadın mı canavar hadisi?
Astabı gelip de ıh demedi kız.
Yine mi duydun?
Yok ben onu niye duymamıştım?
Ha.
Ve bu 15 sene 20 sene oldu ıh demedi.
Kaçırmışsın.
Ha.
Beşi de şöyle baktı.
Şu Kaçırmışsın kızı.
Allah Allah.
Allah Allah.
Düzüldü şöyle baktı beşi de. Geleydi benim astabımla yutar.
Allah esirgemiş.
Allah korumuş ya.
İnan ki bak ben hiç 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 hiç. Ih demedi. Şurana bak şurana.
Bir tek daha ayağı yalın gezmez.
Aynen kalbime.
Ayağı da böyle çorabına.
Şurana şurana.
Daha ayağı yalın görmedim
Şurana bak.
Ben ayağıma baktım yalınmış şimdi.
hiç.
Yazlık işte hemen.
Evet.
He, şurana bak sen.
Aynen kalbime.
Kalbini Allah kaç kere yoklarmış günde biliyor musun?